Kader Hanım! Kader Hanım! Kader Hanım! Kader Hanım! Mahperi! Mahperi aç kızım! Mahperi lütfen aç şu kapıyı yavrum! Aç!
Anne! Anne! Anne!
Kader Hanım! Gayret. Gayret çocuk. Safiye Hanım. Safiye Hanım. Aman Allah'ım bana yardım et. Çık. Nasılsın yavrum? Ha? Kurban olurum. Şimdi geliyorum yavrum. Şimdi kuzum. Safiye Hanım. Safiye Hanım. Safiye Hanım uyanın. Safiye Hanım lütfen. Yardım edin bana. Uyanın. Ha gayret. Ay Safiye Hanım. Safiye Hanım iyi misiniz? Safiye Hanım.
Anne! Anne!
Mahir!
Anne!
Mahir!
Tutun bana. Tutun bana, çıkacağız buradan.
Çıkacağız buradan. Çıkacağız buradan. Hayır. Hayır.
İyi misiniz hanımefendi? Siz de can kurtarana geçin. Sedyeyi getirin hemen çabuk.
Git anne. Baksınlar sana.
Mahir. Çabuk olun çabuk. Siz iyi misiniz beyefendi? Diğer can kurtaranımız yolda sizi almaya gelecek. Hanımefendi gelin. Hanımefendi. Böyle gelin.
Israr ediyorsunuz diye gitmenize izin veriyorum. Bu gece burada kalsanız iyi olurdu.
Aklım evde. Bir gidip onları görsem iyi olurum zaten. Tasalanmayın. Doktor bey, ya Kader Hanım'la Mahper'i?
Maalesef onlar için yapabileceğimiz bir şey yok artık. Evinize gidin dinlenin.
Gecikir mi daha? Yoksa gelmekten vaz mı geçti?
Geleceğim dedi. Ne oldu, bir işin mi var senin?
Hiç. Cenazeye yetişeceğim de ondan sordum.
Latife yapıyorsun herhalde. Mahir git teslim ol daha iyi. Erkete yatacaklar biliyorsun.
Umurumda değil.
Selam verdik, borçlu çıktık. Bu oluyor herhalde ha?
Karşılık beklemiyorum. Ama iyiliğinize karşılık vereceğim.
Nasıl olacakmış o?
Kabul ederseniz izah edeceğim.
İşin başın sağ olsun.
Dostlar sağ olsun. Ee, sen nasılsın?
Boş ver beni Mahir. Sen nasılsın? Yasin gel deyince koşa koşa geldim. Bir yardımın falan dokunsun diye. Ne bileyim kardeşim, insanın ağrına gidiyor. Senin yüreğine ateş düşmüş. Biz bir çare.
İsmet. Senden bir iyilik isteyeceğim.
Dedim ya kardeşim, elimden bir şey gelsin yeter ki. Sen neyle istiyorsun onu söyle.
Komşum, başın sağ olsun. Başın sağ olsun. Allah bir daha göstermesin.
Nurlar içinde yatsın.
Ablacığım gel hadi biz bu tarafa geçelim mi?
Gördüm Nurten. Boşuna saklamaya çalışma.
İyisin ama değil mi?
İyiyim. Bundan sonra hiçbir şey canımı yakamaz benim.
Her yer tutuldu mu? Evet savcı bey. Ben bu adamı biraz tanıyorsam buraya mutlaka gelecektir. Kuş olup kanat da taksa kaçmasına izin vermeyeceksiniz.
Her şey istediğin gibi abi.
Yasin. Her şey için sağ ol kardeşim. Bizimkiler sana emanet.
Abi emin misin? Girdiğim bu yolun dönüşü yok.
Hadi eyvallah Yasin.
Anne, abim geldi.
Başka ne yapabilir ki? Tabii annesine karşı son vazifesini yapacak.
Geldi işte. Görevinizi yapın. Yakalayın hadi. Ne duruyorsunuz hadi.
Başın sağ olsun.
Hadi.
Polisler sağ olsun.
Abi polisler geliyor.
Buyursunlar gelsinler.
Mahir Kara, tutuklusun. İvedilikle bizimle geleceksin.
Definden sonra.
Tutuklayın şu kanun kaçağını.
Beni zor duruma düşürme. Düş önüme.
Annemi mezara ben indireceğim. Kaçacak değilim. Bekle biraz tutuklarsın.
Dur. Görevimi yapmak zorundayım.
Sizin ananız babanız yok mu kardeşim? Bu ne insafsızlık?
Orhan.
Nereye kaçacak abim? Zebella gibi üstümüzdesiniz zaten.
Doğru söylüyor. Kaçacak değil ya. Burada.
Rahat rahat dua et.
Memur Bey, bu yaptığınız mümine yakışmaz. Ayıptır, yazıktır. Bırakın beyefendi annesiyle vedalaşsın. Su değil ya bu kadar bitecek. Sonra gereğini yaparsınız.
İyi. Bekliyoruz.
Neden takmadın kelepçeyi?
Savcı Bey, bunun vebalini ben üstlenemem. İstiyorsan buyur. Sen kelepçele.
Kaçarsa elimden çekeceğin var.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Amener-Resulü bima unzile ileyhi min rabbihi vel mu'minun. Küllün amene billahi ve melâiketihi ve kütübihi ve rusulihi. La nuferruku beyne ahadin min rusulihi. Ve kâlû semi'nâ ve ata'nâ gufrâneke rabbena ve ileykel masîr. La yükellifullahu nefsen illa vüs'aha leha mâ kesebet ve aleyhâ mektesebet. Rabbena la tuâhizna in nesînâ ev ahtâ'nâ. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kemâ hameltehu alellezîne min kablina. Rabbena ve la tuhammilna ma la tâkate lena bih. Ve'fu anna veğfir lena verhamna. Ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Sadakallahul azim.
Annem. Geç buldum. Erken yitirdiğim annem.
Bir gün nasılsa buluşacağız annem.
Fatiha.
Buyurun, görevinizi yapın.
Başın sağ olsun.
Eyvallah.
Benim abim adam mı öldürdü? Ha? Birinin canını mı yaktı?
Mahir abi arkandayız, merak etme.
Götürmeyin Mahir'i, bırakın.
Mahir Kara suçluysa biz de haydutuz.
Mahir bu düzen böyle gitmez kardeşim. Gün gelecek devran dönecek.
Bırakmayız
Arkandayız Mahir.
Bırakın.
Oğlum, babanı elimden aldılar. Seni de mi alacaklar yoksa Mahir?
Abi, bunların hiçbirini yanlarına bırakmayacağım.
Orhan, annemler sana emanet.
Başın sağ olsun. Mekanları cennet olsun.
Feride. Ağla arkadaşım. Yoksa başka türlü içinden atamazsın bu acıyı. Ah be felek. Ne kadar zalimmişsin.
Harekatı alnınızın hakkıyla tamamladınız. Kimsenin adaletten kaçamayacağını cümle aleme gösterdiniz. Tebrik ediyorum.
Görevimiz Sayın Savcım.
İyi günler Ayten Hanım.
Hayatımda ilk kez, ilk kez bir zanlının masum çıkmasını istiyorum Bahar. İlk kez yanılmış olmak istiyorum.